Evet. Bunu ben yapıyorum. Hadi. Hadi gel çabuk. bir, dokuz kapalı, altı açık, dört kapalı, iki kapalı, üç açık, beş kapalı, yedi kapalı, on açık, sekiz kapalı. Tamam, bir doldu. Hadi çabuk. beş kapalı, bir kapalı, dokuz kapalı, on kapalı, iki kapalı, altı. Hadi. dokuz herhalde. yedi açık. Şimdi. Easy'ydi. Figür. Kolaysın. Kolaysın. İkinci kere bitişim. Hem de yeni güncelleme. Burası çok güzel. <laughs> Figür görüşürüz. Uçmaya gidiyorum. Evet, karakter en sonunda uçuyor, çok iyi. Kolaysın figür. Easy. Şak. Ya şaplatamadım. <laughs> Acaba neyi? Hmm. Kolaysın. Leftover gold. Olma. Dem boy dem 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 bak bak. Bak. Neler var bak. Bir figür out figür out yok bak. Sana bir şey söyleyeyim mi? Oyunda e, etrafı şöyle mavi ile kaplı olanlar şey. Onu yok etmen gerekiyor. Bir bu hariç. Bu zaten mavi Allah aşkına. I see you peekaboo. Bak şimdi Crucifix kullanacaksın Looper'a. E, halta kullanacaksın. Aa. Ha tamam. Bu hayır, bu değilmiş maalesef. Bu two steps ahead. I hate you. Ya, Screech'e şey kullandığımız için oyun bizden nefret ediyor. Sadece bakarak öldürebiliriz. Ama o şerefsiz.